Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta bir arkadaşım var. Görüyorsunuz D J I S D J D J W J D diye. O bir oyuna girmiş arkadaşlar. Orada yapabildiğimiz kadar ona trollük yapacağız. Hadi bakalım. Bu ne arkadaşlar, bu ne? Pop it Trying diyor. O zaman onunla beraber o anlayıp oynamaya girerse bizimle hepsine çarpı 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 diye basacağım. Hiçbir şey beğenmeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar sesi kısalım ki duymasın sesi. <laughs> Evet arkadaşlar, harika bir şey olacak da. Bizim niye burada close diyelim. Tamam ha. Bakalım neredeymiş bizim bu kardeşimiz. Ha, buradaymış kardeşimiz. Evet bakıyoruz. Saçma salak saçma. Hayır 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 hayır, buna bas buna bas. Evet, ne yapıyorlar? iki bin yirmi iki tamam kanka, anladık da. Tamam. Başlık. Tamam kanka git ya. Nasıl kapatıyoruz burayı? Şöyle yaparsak gitmiyor. Bu mobilere basıyoruz. Böyle yapıp böyle yaparsak tamam oluyor. Evet. Bakıyoruz. Arkadaşlar buna pizzaya niye popit verek ki? Bu da deli ya. Oha. Bu enayi çıktı lan bu adam. İki tane popit verdi, bir tane pizza aldı. Hadi lan sana karşı ben yapıyorum lan. Gel lan. Koyun lan. Arkadaşlar koysunlar bakalım. Nereye gitti? Gel lan aslanım gel. Ananı. Bunlar Robux mu veriyor la? Ben niye bir şey verip alamıyorum? Eee, he, çantamda bir şey varmış. Tamam, aldık. Ee, kimle kimle oynayacağım? Ha, burada. Gel gel. Koydum ha. Kanka niye koyamıyorum? Sat dedik şöyle. Heh, şey koydu. Ben de hayır diyeceğim. Ah, ah, ah. He, arkadaşlar. Zor oldu.
Evet, bunu koydum arkadaşlar. Birazcık yükseltici arkadaşlar, benim verdiğim kaliteli şapkaya bakın, bir de onun verdiği salak saçma pizzaya bakın. Oğlum ben basıyorum o basıyor. Arkadaşım ben ne yapayım? Benim şeye bak, senin şeyine bak. Ben pizzaya bunu alır mıyım sence? Hadi hadi. Haydi ver, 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 haydi ver. Arkadaş bir şey de vermiyor. Aa, bir şey arıyor galiba. Adi diyor. Arkadaşlar şu an ya anladı ya anlamadı. Daha çok, daha çok, daha çok, daha çok, daha çok. Anlamadım, o zaman ben de bunu alırım. Vermiyorum lan. Geri koyduk. Ha, koydum. Abi şu şapkaya bak. Bir de onun vereceği saçma pizzaya bak. İyi hadi bakalım, kabul edek. Verdik mi şimdi? Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Ne oluyor şimdi? Al kardeşim. Oğlum, oğlumun avatarı niye göz kırpıyor lan? Tamam işte. Biz de anladık da şuna basmayı. Verirse mutlu oluruz artık. Ha, geri mi veriyorsun bana? Al. Olsa bir zahmet. Ha, o da bana verecek. Verdi. Bunu şöyle mi alıyoruz? Alamıyoruz ki. Oğlum ben bunu böyle sürükleyeceğim mi? O üstümüzde ismimiz yazacak. Bu arada arkadaşlar bu hesap şimdilik var. Sonra ismimi geri değiştireceğim. Çünkü yani şimdilik bunu kabul etti oyun. Sonra belki değiştirebilirim. Tamam hadi bir daha koyak. Ben şunu koyacağım. Envanterimde bir şey yok ki. Nasıl kazanacağız? Vay bebeğe bak. Şunu, benimkini aldı. Ben de seninkini aldım. Sat sat. Üf. İş adamı kazandım. Bruh. Tamam o zaman. Çantamda bir şey var mı? Yok. yüz dolar kazanmışım. Bitti iş. Haydi o zaman bizim PROEMİRJAN dansımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bizimki hep bu olacak bundan sonra bakın. Onunu bizim dansımız bu arkadaşlar. Bizim dansımız var. Bakın hoppa.
Urip iki mung
Neyse arkadaşlar şöyle basabiliyor muyuz? Oğlum bu ne düşüyor? Dur. Şimdi ne yapacağız, sonra kaçacağım. <laughs> Oğlum çok bize de ihtiyaç var. Bir şey vermiyor bebe ya. Bu. Buldu halde şapkamız. Oğlum o önemli mi la? Şöyle yapsak. <laughs> Tamam. Bu da biz de diyek. Arkadaşlar <laughs> şimdi ne yapıyoruz hiç fikrim yok. Ben şuradan bir şey alabiliyoruz, tamam. Tamam tamam öğrendim öğrendim. Tamamdır. Bunu koyalım. Arkadaşlar koyduk. Ama ya daha çok istiyor bebe. Allah senin için bunu da aldık. Bu. Oğlum daha ne istiyorum? Şu ve tabanca var. Tamam. Bir tane de Bopit dedikleri bebeden verelim. Al kardeşim. Daha fazla istiyor mu? Lan adam bunu aldı. Tamam hadi Allah. Hadi kardeşim geliyor mu? İf bu da benim adamım olabilirmiş var ya. Lan Popit uçtu gidiyor. Ver kardeşim. Verdin mi bana şimdi? Oğlum bir git la. Bu bebeği döveceğim ya. Aa çok güzel. Arkadaşlar bu ne yapıyor bebe ya? Oğlum şu an biz ikimiz ar ana. Artık onun arası oluyor. Ha tamam. Lan. Hadi bay bay kardeşim. Ee nerede bizim kardeş? Oğlum bizim trolleyeceğimiz adam gitti ya. Keşke daha iyi oyunda olsaydı. Oğlum bu ne? Adam gitti mi? Bakalım arkadaşlar. Aa arkadaşlar oyundan çıkmış. Oğlum ya.
Arkadaşlar ne ara çıktı hiçbir fikrim yok. Halbuki çok iyi eğleniyorduk ya. Hadi arkadaşlar o zaman dansımıza geçelim. Artık bizim dansımız olacak arkadaşlar. Her Roblox videomuzun bitirişinde bu dans yapacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sonuna geldik. Çok kısa sürdü. Çünkü trolleyeceğimiz adam oyundan çıkmış. Daha fazla böyle troll videoları ya da Roblox oyunu istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Hop balek. Hop balek.